Buyurun. Güzel. Adi sensen. Abla buyurun. Vallahi yardımcı olayım. Of of. Zaten o sıfata da hiçbir şey yakışmazdı ki, iyi ki de almadı.
Lan Ali, şuradaki gözlüklerden kendimize birer tane alalım mı?
Yok almayalım. Benim gözlerim gayet iyi görüyor.
Ulan oğlum o anlamda demedim ya. Şu güneş gözlüklerinden diyeyim kendimize birer tane alalım.
Ha, iyi hadi gidip bakalım.
Heh. Selamünaleyküm kurban.
Aleykümselam buyurun.
Estağfurullah siz buyurun. <laughs>
<laughs> Arkadaşım çok esprikçidir de.